Ömer Hekimoğlu genç sevgilisiyle yakalandı. Vazgeçtim atölyeden. Hastaneye gidelim Gökhan.
Vallahi boşuna artist gibi adam demiyoruz.
Sosyete doktorunun havası da başka oluyor. Kız da çok güzelmiş ama kim acaba?
Oyuncu olsa bilirdik. Güzel ama manken fiziği de yok yani. Sosyetedir kesin.
Günaydın kızlar. Neye bakıyorsunuz öyle?
Vallahi sen Ömer Bey de çok hızlı çıktı. Adam her şeye yetişiyor. Gece aşk, sabah ameliyat.
Ne diyorsun ya?
Al bak.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Ojem bozuldu.
Ay ilahi ya. Ödüm koptu kızım.
Hadi ben kaçtım. Ne yapıyorsun?
Nereye? Gidiyorum. Yavaş. Deli bu kız ya.
Günaydın.
Günaydın Gülfem. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dün akşam uğramışsın. Dışarıdaydım.
Evet. Gecenin bir saati Halide Hanım açınca kapıyı dışarıda olduğunu anladım.
Merak ediyorum. Dün gece baskından önce mi sonra mı uğradın?
Ne baskını?
Aa, bilmiyorsun. Dur, dur güzelliğin efendisi. <laughs> Hemen göstereyim.
Şöhreti yurt sınırlarını aşan ünlü estetik cerrah Ömer Hekimoğlu dün gece bir gece kulübünde genç bir güzelle yakalandı. Ünlü cerrah gizemli güzelle ilgili soruları cevapsız bıraktı. Bu ne ya?
Aşkım neredesin sen ya? Bütün gece aradım. Bak birini bırakabilsem gelecektim yanına.
Ya dün tuhaf bir geceydi.
Bakar mısın? Hemen geliyorum.
Tamam sen git konuşuruz sonra.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya geri kalma işinden. Oturuyorum ben şöyle bekliyorum seni konuşuruz.
Tamam sen geç, trafik bitsin geliyorum.
Tamam.
Hesabı alabilir miyiz? Hemen geliyorum. Abi.
Gülru, ne haber?
İyi sen? İyi.
Ne oldu?
Hiç öyle baktım. Bir tuhafsın sen.
Yorgunum biraz.
Dün gece pek uyuyamadın galiba.
Sen okula geç kaldın galiba.
Aynen. Ama tostumu yolda yiyeceğim zaten.
Afiyet olsun.
Bu arada bu akşam bize yemeğe geliyor musunuz? Orada görüşürüz.
Abi hoş geldiniz, buyurun. Çay.
<laughs> Yani bu resmen bir saçmalık.
Hangi saçmalıktan bahsediyoruz? Gülru'yla sen mi? Yoksa neydi ablasının adı? Ha, onunla Taner mi? Ha, anlattıklarından hala başım dönüyor.
Ben gazeteden bahsediyorum Gülfem.
Tamam. Pardon. Sakinleş lütfen. Ne yapacaksın biliyor musun? Avukatını arayacaksın. Tekzip yayınlatacaksın. Ya magazin böyledir. Görür, avlar, avını süsler, sonra da unutur. Hepimiz balık hafızalıyız.
Magazin unutur. Ben de unuturum. Ama Gülru, resmen sorumsuzca davrandım. Yani fotoğraflarımızı çektiklerini gördüm. En ufak bir müdahalede bulunmadım.
Ne yapacaktın? Makinelerini kafalarında kırıp olayı çığırından mı çıkaracaktın?
Onları ciddiye almam gerekiyordu.
Ömer, sen yanındaki çocuğu ciddiye almadığın için fotoğraflanmayı da ciddiye almadın. İkinizle ilgili bir şey düşünmek o kadar saçma olurdu ki gazetecilere rağmen böyle bir şeye prim vermemen gayet normal. Normal olmayan senin şu anki halin. O kız için fazla endişeleniyorsun. O kız şu an senin aksine bu haberin tadını bile çıkarıyor olabilir.
Geliyorum.
Mert, ya sen çok yoğunsun da. 2 dakika gel bir konuşalım, sonra ben gideceğim zaten.
Aşkım şuraya 2 dakika toplayayım geliyorum.
Basmışlar mı?
Bu ne lan?
Basmışlar, ne yapacağım ben?
Bu ne lan?
Gerçek şeyi ben onu anlatacaktım sana.
Bu ne lan?
Mert.
Ne yaptın lan sen? Bu ne?
Yapmam gerekti benim.
Ya bu ne be?
Mert bir dinle. Bir sakin ol ne olur, bir sakin ol.
Ya annemin yüzüğü var parmağında. Neyi anlatacağım? Nesini anlatacağım bunun? Ya manyak mısın lan sen? Annemin yüzüğü lan parmağında.
Ver böyle kapı.
Annemin yüzüğü parmağında.
Ya.
Allah kahretsin ya.
Mert yapma. Yapma, tamam dur, sakin ol.
Onun
Ya Mert bir dinle. Mert. Mert. Lütfen. Mert ne olur dinle lütfen. Mert.
biliyordum lan. O lavuğu gördüğüm günden beri biliyordum.
Ya nasıl biliyordun? Nasıl inanırsın böyle bir şeye?
Neye nasıl inanırım görüyor? Kendi gözlerime mi?
Mert, Mert bir dinlesen anlatacağım hepsini. Mert.
Bitirdin lan beni. Sen beni bitirdin. Ben de o lavuğu bitireceğim.
Mert lütfen yapma.
Bırak.
Anladım, tamam. Tekzip metnini bana da gönderir misiniz? Arkadaşımla konuşup yarın sizi arayacağım ben. Tamam, sağ olun.
Akşama uğra. Belki arkadaşınla birlikte konuşuruz. Takma kafana, tamam mı? Hı? Hallederiz.